sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi sırada konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, operatör doktor Meliz Onbasioglu. Meliz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün H P V'yi konuşacağız.
Evet.
Öncelikle nedir H P V, nasıl bir virüstür? Oradan başlayalım istersen.
H P V, Human Papilloma virüsün kısaltılmış hali. Bu bir D N A virüsü. Yüzden fazla tipi var. Bu tiplerin her biri bir numarayla isimlendiriliyor. E, tiplerin içerisinde düşük riskli tipler var, orta riskli tipler ve yüksek riskli tipler. Düşük riskli tipler dediğimiz tipler genelde genital siğile sebep olan tipler ki bu en sık görülen altı ve on birinci tiplerdir. E, genital siğillerin yüzde doksanından sorumludur bu tipler. Yüksek riskli tipler e, bizim rahim ağzı kanserine sebep olduğunu düşündüğümüz tipler. Bunlar da on altı ve on sekiz rahim ağzı kanserinin yüzde yetmişinden sorumlu. Bir de e, hastalık yapma potansiyeline göre sınıflandırılmış orta riskli tipler vardır.
Hocam H P V virüsü nasıl bulaşıyor? Bulaşma yolları nedir?
E, H P V virüsünün tek bir bulaş yolu var, o da cinsel yolla bulaşma. E, cinsel yolla e, bulaş dememizdeki kasıt e, mutlaka bir e, cinsel birleşme olmasına gerek yok. E, cilt temasıyla da bulaşabiliyor. E, hatta cinsel yolla bulaşan hastalıklar arasında en sık görülen e, hastalıktır.
Bir belirtisi var mı? Yani kişi bu H P V ile enfekte olduğunda kadın veya erkek fark etmez. Bir e, belirti oluyor mu? Fark edebiliyor mu kendisi?
Her zaman belirti olmayabilir. E, bir kişi H P V ile ilgili taşıyıcı olabilir ama hiçbir belirti çıkmayabilir. Bu da belirti olmadan kişi enfekte olduğunu bilmeden e, bulaştırıcılığı arttıran bir durum. Ancak belirti çıkabilir. E, eğer H P V'nin genital siğillere sebep olan tipi bulaşmışsa, e, ciltte yüzeyden kabarık, e, karnabahar şeklindeki lezyonlar ortaya çıkabilir. Ya da rahim ağzı kanserine sebep olan tipler bulaşmış ve e, hücresel düzeyde değişiklik başlamışsa kanamalar, özellikle ilişki sonrası kanamalar görebilmekteyiz. Ama her zaman mutlaka belirti verecek diye bir şart yok.
Hocam peki partnerinin e, genital kısmında sihir olan kişi illaki herhangi bir lezyon kendisinde yoksa e, muayeneye gitmeli mi? Yani tedbir amaçlı bir kontrol yaptırması gerekiyor mu partner de varsa dahi?
Evet, mutlaka muayeneye gitmeli çünkü e, şu, şöyle bir şey var. H P V pozitif bir kişiyle temas olduğunda mutlaka H P V bulaşacak diye bir şart yok. Ancak bunun tersi de geçerli. H P V ile bulaş olduktan sonra mutlaka bir lezyon çıkacak diye bir şart da yok. Dolayısıyla bu tür şüpheli durumlarda mutlaka kendisinin de muayene olması ve gerekli tarama testlerinin yaptırması uygun olur.
Evet.
Peki bir insan enfekte olduğunda hep pozitif mi kalır? Yani bu H P V pozitif mi kabul etmek lazım onu ömür boyunca?
Evet, H P V ile ilgili olumlu taraflardan biri bu. H P V e, enfekte olan bir kişi bir iki yıl sonra, maksimum üç dört yıl sonra bu H P V ile enfekte hücreleri vücudundan bağışıklık sistemi yardımıyla atabiliyor. Bu güzel haber. Ancak kronik enfeksiyon olanlar da olabiliyor ama büyük oranda H P V vücuttan atılabiliyor.
İyileşebilen bir şey.
Aynen, iyileşebiliyor.
Hı hı. Hocam peki H P V'si pozitif olan kişi rahim ağzı kanseri aşısı yapmaya engel midir H P V pozitif olanlarda?
Değil, biz H P V pozitif olsun ya da olmasın herkese rahim ağzı kanseri aşısını öneriyoruz.
Hı hı.
Biraz önce bahsettiğim gibi H P V'nin yüzden fazla tipi var. Bir kişi H P V ile enfekte olduğunda bu yüz tipine karşı enfekte olmuyor. Birkaç tipine karşı en fazla enfekte oluyor ama şu anda bizim Türkiye'de Ocak ayından itibaren kullandığımız H P V aşısı dokuz tipe karşı etkili. Hastada pozitif olmayan diğer H P V tiplerine karşı da korumayı sağlayabileceğinden dolayı pozitif bile olsa biz H P V pozitif kişilere aşı yaptırmasını mutlaka öneriyoruz. Bu sebepten dolayı aşıdan önce biz hastaların H P V pozitif olup olmadığını özellikle değerlendirmiyoruz ya da simirle değerlendirmiyoruz. Rutin taramaları sırasında değerlendiriyoruz ve aşıyı herhangi bir dönemde yapabiliyoruz.
Hocam rahim ağzı kanseri aşısı bir defaya mahsus mu yapılıyor yoksa belli periyotları var mı? Bunu sormak istiyorum bir bayan olarak.
Evet, şöyle yaş gruplarına göre değişiyor. dokuz yaşından itibaren yapılmaya başlıyor aşı. on beş yaşına kadar dokuz on dört yaş arası iki doz halinde yapılıyor.
Hı hı.
sıfır ve altıncı aylar olacak şekilde, yani ilk dozu bugün yaptıysak altıncı ayda ikinci dozu yapıyoruz. Ancak on beş yaşından sonra aşılanacaksa kişi üç doz halinde yapıyoruz. sıfır iki altı şeklinde aşılama şeması. Ee, ilk doz yapılıyor, iki ay sonra ikinci doz, ilkinden altı ay sonra da üçüncü doz yapılıyor.
Şimdi H P V ile ilgili herhalde en önemli şey bu aşı mevzusu.
Evet.
Ben öyle anlıyorum. Çünkü aşı demek bir koruyuculuk getiriyor demek.
Evet.
Dolayısıyla her kadın potansiyel olarak H P V virüsüyle enfekte olabileceği için, hatta rahim ağzı kanserine aday olduğu için aslında herkesin, hatta mümkünse evlenmeden, yani bir cinsel ilişki olmadan önce H P V aşısı olması lazım diyebilir miyiz?
Kadın ve erkek. Evet. Başlamadan. Doğru. H P V aşısının başarısının yüksek olması için aslında yirmi altı yaşına kadar herkesin aşılanması gerekiyor. Ee, ve bu mümkünse de cinsel hayat başlamadan önce e, aşılanmalı. Aslında Batı'da, Avustralya'da, Amerika'da bu rutin aşılama programına girmiş. Bizim ülkemizde henüz daha girmemiş. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ancak dediğimiz gibi cinsel hayat başlamadan hem kızlara hem erkeklere e, çocukluk çağında yirmi altı yaşına kadar ideal ama kırk beş yaşına kadar da yapılabiliyor aşı. E, rutin olarak aşılanma programına girmeli.
Peki diyelim enfekte oldu. Yani böyle bir enfeksiyon geçiriyor. Rahim ağzı kanseri riski açısından hastayı nasıl takip etmek lazım? Yani her H P V enfeksiyon olan hasta mutlaka rahim ağzı kanseri oluyor mu?
Olacak diye bir şart yok. Şöyle, e, hastaları risk gruplarına göre sınıflandırıyoruz. E, tarama testlerinde yaptığımız simir ve H P V testini kombine ederek e, hastanın hangi risk grubunda olduğunu belirliyoruz. Örneğin eğer hem simiri e, temiz, hücresel düzeyde bir değişiklik yok, hem de H P V'si negatifse bu hasta çok düşük risk grubunda demektir ve bu hastanın taramasının beş yılda bir yapılması yeterlidir. Ancak simirde bazı hücresel değişiklikler görülmüş veya simir normal ancak H P V'si pozitif olmuş bir hastanın hangi H P V tiplerinin pozitif olduğunu değerlendiriyoruz. Bu H P V tiplerinden en yüksek riskli tipler tip on altı ve on sekiz. Eğer bu tip on altı ve on sekiz tipleri pozitifse bu hasta yüksek risk grubundadır. Ee, daha ileri tetkikler yapmamız gerekiyor. Nedir bunlar? Kolposkopik biyopsi örneğin. Ee, eğer kolposkopik biyopsi sonucunda, e, yine olumsuz, e, sonuç almışsak gerekirse rahim ağzının bir kısmı çıkarılarak hasta tedavi edilebilir. Tarama testlerini yaptırdığı sürece hiçbir hastanın H P V pozitif olmasından dolayı kanser olacağı anlamına gelmez. Ee, kanserleşme süresin, sürecinde arada sekteye uğratarak hastalığı tedavi etmiş oluyoruz.
Bu anlamda bir rutin kontrol gerekli diyebilir miyiz? Aslında her yaştaki e, kadın için, ya H P V anlamında.
Tabii ki.
Bir de bir onu soracağım, bir de erkekler açısından durum nasıl? Yani hep erkekler hep taşıyıcılar mı sadece?
Şimdi kadınlarda, e, zaten her kadının yıllık olarak kadın doğum muayenesi olması lazım. Rahim ağzı kanseri taramalarının ise yirmi bir yaşında başlanması öneriliyor. yirmi bir yaşla otuz yaş arası sadece simirle tarama yapıyoruz. otuz yaşından sonra simire H P V de ekliyoruz. Simirle birlikte H P V'nin de taramasını yapıyoruz. Ama sadece simirle de devam edilebilir. H P V'nin eklenmesi güvenilirliği biraz daha yükseltiyor. Ee, o yüzden herkesin rutin olarak tarama yaptırması çok önemli burada. Ee, erkeklerde her zaman taşıyıcılık, e, söz konusu olmuyor. Erkeklerde de lezyonlar çıkı-, çıkabiliyor, genital siğiller ortaya çıkabiliyor. Erkeklerle ilgili, e, problemleri de, e, üroloji, e, tedavi ediyor.
Rutin olarak yaptığınız bu tetkikler sırasındaki sapmaları belirleyerek duruma göre tedaviyi yönlendiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, risk. Evet, hangi risk grubundaysa hasta, o risk grubuna göre ya yakın takip ediyoruz veya ileri tetkikler yapabiliyoruz veya tedavi yapmamız gerekebiliyor. Ama herkese H P V oldu diye mutlaka tedavi yapmamız şart değil.
Son olarak şey de öğrenmek isterim. İns-, e, hani izleyiciler açısından bu H P V aşısına ulaşım nasıldır? Yani mesela doktora mı gidip orada mı olmaları lazım? Bu eczanelerden mi alınır? Bununla da ilgili bilgi verirseniz en azından bundan sonra, e, gitmek isteyen insanlar için bir şey olsun, e, kılavuz olsun.
Evet. E, eczanelerde satılıyor bu aşılar e, ya da doktor reçetesiyle de alabilirler. E, doktor tavsiyesiyle almaları tabii ki önemli. Çünkü e, bazı durumları değerlendirilebilir ya da bilmeden e, yanlış dozlarda uygulayabilir aşısını hasta. Dolayısıyla hekim tavsiyesiyle reçeteli ya da reçetesiz bir şekilde eczanelerden alınabiliyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam.
Çok güzel sohbet oldu.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Bugün sekizde Sağlık'ta konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Meliz Onbasioglu ile H P V, H P V aşısı, H P V enfeksiyonunun olası sonuçlarını konuştuk. sekizde Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.